Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu ürünler sekiz Temmuz tarihinde BİM Marketlere geldi ve bitene kadar satışta olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bu taraftan başlayalım. Burada acı soslar var. yüz gram ve fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Chia tohumları gelmiş. Onlu paket fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Bir de keten tohumları var. Yine onlu paket fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Ve Duru markasının haşlanmış börülceleri. dört yüz gramlık fiyatları yirmi yedi lira. Burada da Keyifçi markasının Antep fıstıkları var. beş yüz gram fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Ve tiramisu aromalı protein barlar. elli gram fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Züber markasının kakaolu fındık kremaları. üç yüz on beş gram fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Ve şöyle çikolata kaplamalı şekerli kekler var. Papita diye bir markanın fiyatı on iki lira. Şöyle maş fasulyeleri gelmiş. beş yüz gram fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Doktor Oetker markasının köstebek pastaları. Fiyatı doksan dört lira elli kuruş. Ve Mutlu markasının mac and cheese makarnaları. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Protein tozları gelmiş yedi yüz elli gram. Fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira. Ve şöyle keratin kolajenler var. iki yüz elli gramlık fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Ve bir kilogramlık karbonatlar. Kent markasının fiyatı da elli iki lira elli kuruş. Baş markasının ketçapları bir kilogramlık fiyatları otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Aynı markanın mayonezleri sekiz yüz kırk gramlık fiyatları kırk dört lira elli kuruş. Ve şöyle fıstık ezmeleri var. yüz otuz gram ve fiyatı seksen dokuz lira. Indomie noodle'lar var. Bunlar bardak noodle. Fiyatları da on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Yayla markasının baldo pirinçleri bir kilogramlık fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş. En alt rafa bakalım. Beyaz sirkeler var. beş litre. Kilikya diye bir markanın fiyatı da altmış dört lira elli kuruş. Güven Asa markasının natural sızma zeytinyağları litre ve fiyatı yüz doksan beş lira. Ve Safya markasının mısır yağları gelmiş. beş litrelik mısır yağları fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira. Ve bakın hazır soslar geldi. Bunların fiyatları çok uygun. otuz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle çikolatalı sos var. Karamelli sos var. Dediğim gibi fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruş. Buradaki rafa geçelim. Patito markasının tuz ve sirkeli cipsleri var. yirmi yedi lira elli kuruş fiyatları. Şöyle Barbie ambalajlı cipsler var. Fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Alt tarafta da Duru markasının bakliyatları var.
bir kilogramlık köftelik bulgur ve fiyatları otuz dokuz lira. Şöyle pilavlık bulgurlar var. Yine bir kilogram ve fiyatı otuz dokuz lira. İçli köftelik bulgurlar da var. Yine fiyatları otuz dokuz lira. Sofra markasının bir buçuk kilogramlık kaya tuzları on üç lira elli kuruş. Ve şöyle tortilla lavaşlar var. Onlu paket fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Bu tarafta da zeytinler var. Bunlara bakalım. Cem markasının yeşil zeytinleri. Izgara biberli. iki yüz gram fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Marmara Birlik markasının siyah zeytinleri. bir kilogramın fiyatı iki yüz doksan beş lira. Ve Fide markasının ton balıkları. Üçlü paket olarak satılıyor ve her biri yüz altmış gram. Fiyatı ise yüz kırk beş lira. Pasta Villa markasının makarna çeşitleri. Fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Tukaş markasının bin sekiz yüz elli gramlık domates salçaları. Fiyatı ise doksan dört lira elli kuruş. Soğuk dolap ürünlerine geçelim. Tek Süt markasının peynirlerine bakalım. Şöyle tam yağlı beyaz peynirler geldi. dokuz yüz gram ve fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Aynı markanın labne peynirleri. Bunlar da üçlü paket ve her biri yüz seksen gram. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Bu da yeni bir ürün. Binvezir markasının büyük hayranları. Fiyatları da altı lira doksan kuruş. Bakın şöyle İçim markasının var. Bunların fiyatları on bir lira. Aynes markasının ayranları geldi. bir buçuk litre ve fiyatı da otuz dokuz lira elli kuruş. Ve İçim markasının kremaları. yüzde on sekiz süt yağlı. Fiyatları da otuz iki lira elli kuruş. Üst rafta da Lavaşgiri markasının krem peynirleri var. iki yüz yetmiş gramlık fiyatları altmış dokuz lira. Ve İçim markasının üç kilogramlık az yağlı yoğurtları. Fiyatları ise doksan beş lira. Bu tarafta da çömlek yoğurtlar var. Bunlar Dost markasının. Kaymaklı ve bir kilogram. Fiyatı da doksan dokuz lira elli kuruş. Burada da Köylü markasının ürünleri var. Şöyle yedi yüz elli gramlık kaşkaval peynirleri. Tam yağlı bir peynir, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Böyle tost peynirleri var. Aynı markanın yine. iki kilogram ve yarım yağlı. Fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira. Performans markasının yüz elli gramlık hindi fümeleri. Fiyatları da kırk dokuz lira elli kuruş. Hemen yan tarafında da Tek Süt markasının bir peynir çeşidi var. iki yüz gramlık çeçil, örgü ve dil peyniri. Şöyle. Üçü de içerisinde. Fiyatı da altmış dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.